Ölülerin Dönüşü birinci bölüm.
Kaptan, anlaşılan adamımız bu. Gizli bir üst kurmuş ve orada gizli kötü deneyler yaptığı tespit edildi. Durdurulması gerekiyor. Kaptan, hiç asker tespit etmedi bizimkiler ama bu adamlar yalnız gezmezler.
Burak, ses istemiyorum, sessizce adamı alıp çıkıyoruz, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kaptan, siz nasıl emrederseniz.
Burak, duyuyor musun?
Ben bir şey duymuyorum kapatan.
Hayvan sesleri kesildi, bu normal değil. Burcu, beni duyuyor musun? Merkez. Burak, içimde bir gariplik var, sen G bloka git.
Baylar, kaptanı duydunuz, içeri giriyoruz.
Burak Franklin, Burak endişelenme. Franklin, Burak bize çalışıyor.
Alex Bey, aracınız hazır.
Burak Franklin'i buradan uzaklaştır, sonra paranı alacaksın.
Emredersiniz Alex Bey, pişman olmayacaksınız. Kendini beğenmiş kaptandan kurtuldum. Bakalım kaptan ona kurduğum tuzaktan kurtulabilecek mi?
Herkes yere yatsın, yatın yere. Kaptan çok kalabalıklar, pusuya düştük, geri çekiliyoruz.
Bu patlama sesi de nereden geldi?
Kaptan çok kalabalıklar, pusuya düştük, geri çekiliyoruz.
Musa komutan, sesiniz gelmiyor, tamam. Baylar, anlaşılan yalnız kaldık. Adamımız bu değil, tuzağa düştük, çıkıyoruz. Doktoru bırakın, zaten artık yaşamıyor, zehirlenmiş. Baylar, çok kalabalıklar, geri çekilin, savunmaya geçiyoruz.
Kaptan, mermilerimiz çok az kaldı.
Dayanın aslanlarım, merkezden yardım gelecektir Burcu. Nerede kaldın? Baylar, tabana kuvvet, taktiksel geri çekiliyoruz. Koşun çocuklar, koşun.
Deli gibi geliyorlar.
Haydi çalış. Çalış. Çalış haydi. Merkez, sesim geliyor mu? Burcu, Orhan, Musa, Ece, kimse yok mu? Merkez. Burcu, ekibimi kaybettim. Nerede kaldınız?
Erol Kaptan Burak bize yanlış koordinatları vermiş.
Burcu, sen ekibini al, merkeze dön. Burak, bizi kaç kuruşa sattın?
Vay canına kapatan, yaşıyorsun, şaşırtın beni.
Cevap ver hain.
Kapatan, pardon, yoksa Erol kaptan mı demeliyim Erol? Senin anlamadığın paradan daha değerli şeyler var. Franklin, sakıncası yoksa bunu alıyorum.
Tabi Burak Bey.
Burak eski dostum, tekrar görüşmek dileğiyle.
Tek yapman gereken.
Virüsün yayılması engellendi, görev. Tamam, artık gitsek iyi olur.